Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FUT Draft yüz doksan bir Challenge'ı deneyeceğiz. Pozisyonlarımız önümüzde. Ne alsak? Bence yüz doksan bir için bu pozisyon güzel. Hadi Luka Modric var. Ben David Silva'yı alacağım. Agüero'nun belki özel bir kart çıkabilir. Hadi bakayım. Hadi, hadi. Ha, yine Agüero geldi. Aa, bu nedir ya? Hadi be yüksel. Sosa geldi. Alalım. Abi şey, Tots görevinde çıkmaz. Burada çıkıyor işte. Birinci bölümde şey yapmıştık. yüz doksana yapmıştık. Ondan sonra Atan'ın takımını yapmıştık yani FUT Draft olarak. Sterling alıyorum. İkiler geldi. Messi geldi. Salah. Abi bu ne? Hiç özel kart yok ya. Bence şuradan verirsin artık. doksan dokuz. E yani. Ağzından çıkacak şimdi, gidecek ha. Şuraya bir deko, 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 ikon, ikon, ikon. Gerrard. İşte bu. Çok güzel bir kart. Çok kritik bir kart. Uut. Tomor. Aa, Vertonghen vardı seksen sekiz. Bir şey olmaz bir genden. Maicon, Dijene. Hmm. Hadi Maicon olsun ya. Galatasaraylılara gelsin. Vertonghen alalım bu sefer. Buraya kim gelir? Uuu, çok güzel bir kart. Çok önemli bir kart. yüz doksan bir için. Allah'ım, bekler yıkılıyor. Sen ne diyorsun? Uuu, abi üçte üç. Abi mükemmel. Şu an yüz kim ya? Şu an yüz doksan birdeyiz. Ne yapıyorsun sen hacı? Seni şöyle koyacağız. Stoperde gelir illa. Abi ilk, ilk şeyden yapıyor muyuz yoksa? yüz doksan kolaydı, yapardık da ilk şeyden. Bunda ikinci olabilirdim. Marco Reus alayım, en yükseği o. Hadi bakayım, hadi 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 hadi, hadi. doksan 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 doksan. Ah. O kampüsü alalım.
Oo, De Bruyne. Lan nasıl gidiliyor oraya? Hah. Şöyle. Şu an de, kimya doksan sekiz. Oo, son son son. Abi ne oluyor lan? Kimyayı yüzleriz zaten de o sıkıntı değil. Abi seni de şöyle koyacağım. Abi yüz doksan iki oldu bile şu an. Direkt var ya yüz doksana falan çıkabiliriz. Şey yüz doksan ikiye ya da yüz doksan üç. Abi alayım şu adamı. Hadi hadi yüksel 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 yüksel. Digne. Hadi abi son kart. Oo, George. Ve yüz doksan bir. Hatta yüz doksan iki. Woo. Oh yes. Şöyle yüz doksan iki olur mu bilmem. Olacak abi. Olur, kesin olur. Aa, olmadı lan. Ama bu sefer kesin olacak. Aynen. Abi yüz doksan iki başarıyoruz. Ama ben şey yapmayacağım o yüzden ee, adı? yüz doksan bir takımımız. yüz doksan iki oluyor ama bu şu an yüz doksan bir olduğu için ee, yani yüz doksan ikiye sıçrama gibi bir şey olmayacak. Çünkü zaten video çekmekte zorlanıyorum. Video yok zaten. Yani FIFA'da başka ne çekebilirim? Maç çeksem yani kimse maç şey yapmaz. Öyle geçe, geçip geçip yaparım. Ne bileyim, e, paket açılımı yaptık zaten. Paket açılımı ben yapmıyorum yani, biriktirip yapıyorum. O da bir buçuk haftada bir olur herhalde. O geri kalan FUT draft falan olur. Zaten Fernandinho'yu da sattım. iki yüz k param geldi. Yani, yani iki yüz k param var. Yani bayağı bir FUT draft yaparız. Ee, şöyle. Böyle yapayım hatta. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapsak? İki, bir de iki, bir tane daha yapalım çünkü çok kısa olur. Bir tane daha FUT draft yapıyoruz. Onunla da e, full hep üç. Hep ortadaki kart alacağız. Hep üç challenge. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi geçtik şeye, yeni şeye. Yeni FUT draft'a geçecektim dedim ama o takımda çöpe atamazdım. Bu adam da yüz seksen sekiz rating, seksen altı kimya. Hacı Garrincha'sı var. Ortada Ribery miydi bilmiyorum.
Oo. Rakiple bağlantın kesildi dedi. Ve ben mi çıktım bir üst tura? Vay be. Çıktım herhalde. Çünkü maç yap diyor ya. Adam adam. Oo, bu da yüz doksan iki yapmış. Barnes, Garrincha, Zidane, Gerrard, Casemiro, Mariano kötü kalmış orada. Kalecisi Alisson. Oo. Bayağı iyi.
Centre backs in defensive mode.
They could nudge in front.
Oo, Barnes, Barnes, Barnes.
And begging to be put away.
Zidane. Aa, karşıdaki rakibe bir şey demek istiyorum. Eğer Türksen gol at.
He must finish. And there it is. Zidane oozing class and confidence.
<laughs> Türksen bayrağa gitsene. Ya cidden Türk müsün? Bak bir şey söyleyeceğim şimdi. Dur. Topu şimdi sana bırakacağım.
Well, we can take another look at this now, and he's connected so well with it, generated a lot of power, and the keeper just can't react in time.
Eğer Türksen pası almaz, şey yapmazsın. Böyle durur, tamam mı? Türksen ama.
Look.
It's going their way. two nil. Well, you've got to try to make it a bit more difficult for your opponent than that. Tremendously strong in the tackle. Here's Garrincha. Aguero.
Ah.
Ball's gone.
Zidane. Ronaldo. Vay be.
Well, couldn't keep it. The press was on and it worked.
Millete ne çıkıyor, bize ne çıkıyor arkadaşlar.
Here's Ronaldo. Ronaldo. Great opportunity. Priority was to hang on to the ball, which he did. And the keeper's given it away inexcusably. Magnificent challenge to win it back. And now Kevin De Bruyne. Aguero. Couldn't keep the ball.
Eder Militao. Casemiro.
Real chance.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Will he?
Woo! Woo!
Ronaldo. It really is such a free scoring performance.
Gol.
Just nothing the defenders can do about it, seemingly.
Vay be. Adam içimizden geçiyor.
Well, sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to Any side committed to scoring goals like this.
Oh!
Gerrard giving the ball to the opposition that time. A bit of running room now on the wing.
Alexander Arnold.
That's a very impressive piece of defending.
Alexander Arnold. Of!
Over the touchline for a throw-in.
Oh my god. Eder Militao.
And the danger cleared.
Hop. Aha.
Beautifully timed.
E hadi. Ah. One, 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 one goal, one goal. One goal.
Poor pass under no real pressure.
Please. One goal.
Robertson.
Goal, goal, one. Please, please.
Illegal play and hence a free kick.
Hadi be. Please. Challenge, one goal.
Well, just couldn't keep the ball. A glorious chance. So following the deflection, a corner kick coming up here. Corner kick played over. And a half-baked clearance. Giving it a try.
Siktir git aman abim.
Now Zidane. Moving the ball forward with purpose. Well, the keeper is happy.
Wow.
The bar.
Abi yapma ya. Yemin ediyorum coins şeyi oluyorum. Böyle e, zarara uğruyorum. Ama olsun, videoları sizin için gelip şey yapıyorum, yapıyorum. Sizin için FUT Draft oynuyorum. Ben aslında hiç oynamam FUT Draft'ta. Yani FIFA on dokuzda oynamıyordum ben. FIFA on dokuzda bir FUT Draft oynarım, o kadar. O da FUT Draft dediğim de şeydi yani. Bütün oyuncularımı satarım, on beş K ettiği zaman hop FUT Draft hemen. Öyle. Yani ben öyle oynay alışkanlığım yok. Zaten iki üç gündür oyuna da girmiyorum. Bayağı kasmadım. Division Rivals falan bugün bitiyormuş. Bilmiyordum. Hadi be, para edecek bir şey ver. iki, iki bin lira versin. Ver. Abi yapma ya, gözünü seveyim. Loftus-Cheek geldi. Para edebilir belki. Gomez para etmez.
Evet arkadaşlar, e, bitti. Yani bitti. Ben şimdi o üç şeyini çekeceğim. Takımımız da bu şekilde. Fernandinho'yu sattım dediğim gibi. Wijnaldum falan filan. Neyse, e, like, yorum, özellikle de abone olmayı unutmayın. Bay bay.